Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Kanalımda daha önce PMT videosu çekmiştim. 10-11 ay önce. Tekrar güncel PMT videosu çekeceğim. Göstereceğim. Yorumlarda yazmışsınız güncel PMT videosu var mı, gelir mi? Instagram'dan, Discord'dan bana yazan, ulaşan arkadaşlar oldu. Sağ olun. Elimden geldiği kadar da zaten geri dönüş yapmaya çalıştım. 10-11 ay önce attığım videonun altına zaten güncel bir açıklama yazdım. 3-4 gün veya bir hafta oluyordur zaten. Hani araştırmam gerektiğini, PMT'nin işte linki bir süre sonra işte link geçersiz oluyor. Kullanamıyorsunuz, hata falan alıyorsunuz. Hani bunu aramam, araştırmam gerek olduğunu söyledim ama arkadaşlar çok zaman kaybı bir şey. Hani arıyorsun, ediyorsun, yani Google'da geziyorsun, sitelerde geziyorsun. PMT birçok oyun için kullanılıyor. Bu oyun dışında başka oyunlar için de kullanılıyor. Neyse, lafı uzatmayacağım. Size PMT'nin linkini vereceğim. Reklam, o bu şu uğraşmayacaksınız. Direkt oyunu indirebileceksiniz. Hani reklamla uğraştırmayacağım sizi. Ve şunu söylememde önem var. Şimdi siz PMT indirmeden önce normal olarak oynuyorsanız Facebook veya Google Play işte veya Google Store nereden indiriyorsanız artık, nereden hesabınıza giriyorsanız hileli indirdiğiniz zaman bu hileli de çalışmaz arkadaşlar. Hesabınız hani gözükmez. Facebook veya Google üzerinde gözükmez. Bilginiz olsun. O yüzden ikinci bir hesap açıp normal hileli indirmeden önce ikinci bir hesap açıp kaydol kısmından oyunun menüsünde kaydol kısmı Facebook veya Google'dan giriş yap kısmı var. Oradan kaydol kısmından bir tane hesap açmanız gerekiyor. Bir tane hesap oluşturduktan sonra normalini silin. Normal oyunu silin. Sonra hileli indirin. Hileli de kayıt açtığınız hesaba giriş yapın. Böylelikle hesabınız normal oynamak isterseniz normal bir şekilde de oynayabilirsiniz. Hileli oynamak isterseniz hileli bir şekilde oynayabilirsiniz. Diğer türlü normal açtığınız hesabı hileli de açamazsınız. Gözükmez. Gözükse bile hesabınızı bulamazsınız. Öyle bir şey. Öyle söyleyeyim yani. Şimdi linki hemen size göstereyim. Neredeydi? Şurada. Evet, linki alalım. Kopyalayalım. Geri gelelim. Buradan arama butonuna buradan yapıştırdım.
Evet, biraz bekliyoruz ve download diyor. Yeni tekrar indir. Ben bunu daha önce indirdim. Hani kendim de test ettim herhangi bir sorunla karşılaşır mıyım diye. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Yalnız oyunu indirdiğinizde oyunu açtığınız zaman ufak bir yükleme yapıyor arkadaşlar. Yükleme yaptıktan sonra oyun donuyor veya donuyor derken nasıl anlatayım? Oyunun menüsü açılmıyor. Oyun orada takılıyor yani. Oyunun menüsü açılmıyor. İlk açtığınız zaman yükleme yapıyor. Yükleme ekranında yükleme yaptıktan sonra oyun menüsü gelmiyor. Giriş yap kısmı gelmiyor. Bu sorunu alabilirsiniz birkaç defa. Bunun için oyunu kapatıp açmanız gerekiyor birkaç defa. Çok zaten böyle göze batacak bir sorun değil zaten. Kapatıp açın oyunu yani. Kapatın açın oyunu, o kadar. İndirmeye başlayalım. Evet, indirdik. Yükle diyelim. Açalım. Evet. Aç diyelim. Oyunu buluyoruz. Buradan onaylıyoruz. Tekrar geri yapıyoruz. Tekrar geri yapıyoruz. Ve burada bekliyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Şimdi oyunun sesi gelecek dedim. Oyunun sesi geldi zaten. Kısa bunun imkanımız var mı? Evet. Oyunun sesini kıstık. Şimdi tamam deyip bakın bu yükleme ekranını geçtikten sonra oyunun menüsü gelmiyor. Oyunun menüsü gelmesi için çıkıp gelmeniz lazım tekrar oyuna. Bir sorunla karşılaşmasanız zaten direkt oyunun menüsünden giriş yap kısmından kaydolduğunuz hesabı giriş yapacaksınız. Yüklemeye başlayalım. Burayı hızlı bir şekilde geçeceğim. Arkadaşlar yükleme tamamlandı. Yükleme tamamlandıktan sonra böyle bir yazı gelecek karşınıza. Böyle bir yazıyı aldıktan sonra oka tıklıyoruz. Bekliyoruz burada. Biraz bekleyin. Oyunun menüsü açılmazsa çıkış yapacağız. Yüklemeyi yaptınız. Ben şu an yüklemeyi yaptım. Yani orayı göstermedim. Yükleme tamamlandı. Bekliyorum. Hala oyunun menüsü gelmedi. Ekran böyle kaldı. Ne yapıyoruz? Hemen oyunu buradan kaldıralım. Tekrar giriş yapalım.
Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet. Oyunun menüsü geldi. Bakın giriş yap kısmı var, kaydol kısmı var. Bu hileli indirmeden önce normal telefonunuzda varsa Play Store'dan indirmeniz lazım. Play Store'dan indirdiniz, Facebook veya Google üzerinden giriş yaptınız değil mi? Bu hileli de işe yaramaz arkadaşlar. Hani oyun hesabınızı algılar ama oyundaki hesabınızı bulmaz yani. İşte 80-90 level artık her neyse hesabınız. O hesabınızı karşınıza çıkartmaz. Size yeni bir hesap sunar yani. Onu diyeyim. O yüzden hani böyle sıkıntılar yaşamamanız için önce normal versiyonundan kaydol kısmına bir tane hesap açmanız. O hesabı açtıktan sonra buradan giriş yap kısmına girip buradan açtığınız hesabı buraya girmeniz. Buradan da devam etmeniz lazım. Evet arkadaşlar, hesabımıza giriş yaptık gördüğünüz gibi. Mesela benim en son hesabım bundan yıllar yıllar önceki hesabım. Kaçtaydı bir saniye. Evet, 328'deydik. 328'e giriş yapacağız. Şimdi bu yüklemeyi yapalım. Yükleme yapmadan önce Discord, Instagram adreslerimi yorumlar kısmına bırakacağım. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız bana oradan ulaşabilirsiniz. Yüklemeyi yapsın. Evet. Gördüğünüz gibi hesabım karşıma çıktı. Çünkü dediğim gibi bu videoyu çekmeden önce kendim de denedim. Herhangi bir sorunla karşılaşır mıyım diye. Gördüğünüz gibi hesabım çıktı. Hatta giriş de yapalım. Hani emin olmanız için giriş de yapalım. Niye giriş yapamıyorum? Bir saniye. Allah Allah. Almadı. Bir saniye geri yapalım. Geri çıkar mısın? Geri de çıkamıyorum. Ya, sorun gene. Böyle sorunlar olabilir. Giriş yapamadım sunucuya. Niye giriş yapamadım sunucuya anlamadım. Tekrar gelelim. 328 miydi? 328, 328, 328. Tıkladım. Oyuna giriş yap dedim. Yapmadı. Aşağıda bir yazı geldi. Bu sorunla karşılaşırsanız tekrar çıkıp girin. Ha, tamam. Şu anda girdi. Gördüğünüz gibi. Burada oyuncular zaten var. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi PMT zaten sol tarafta gördüğünüz gibi çalışıyor. Videom bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız dediğim gibi bana ulaşabilirsiniz Discord'dan falan. İsmimi yazarım Discord'da veya videonun, hatta şu an göstereyim. Bir saniye hemen Discord'a gelelim. Açılırsa diyecektim. Evet. Bu benim Discord kullanıcı adım Kemal8609. Beni eklerseniz buradan da bana yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.